Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video kayıt programı olarak hangi programı kullanabiliriz diye bir video çekeceğim. İlk önce Bandicam'i indirebilirsiniz. Böyle. Güzel yani. Bence güzel. Zaten bunun şeyi kolay. Buradan seçiyorsunuz. Kayıt alanı böyle seçebiliyorsunuz. Tam ekran seçebiliyorsunuz. Fare çevresinde sadece ses falan ekleyebiliyorsunuz. Böyle bir şey bu da. Buradan buna basarak oyun kayıt modu var. Sadece ses var. Cihaz kayıt. Bununla şey yapıyorsun. Webcam açıyorsun. Bu ekran kayıt modu. Bu da ekran kayıt modu. Belirli bir pencere. Bu da ekran kayıt modu. Dikdörtgen ama bu. Yok. İkinci olarak OBS Studio. Benim kullandığım. Kaldıralım şunları. Kaldır. Heh. Şimdi siz OBS Studio'yu ilk defa yüklediyseniz burada hiçbir şey olmayacak. Sahnelerde hiçbir şey olmayacak. Buraya sahne eklemek için mouse'un sağ tıkına basıyorsunuz. Ekleye basıyorsunuz. Buradan istediğiniz bir sahne adını giriyorsunuz. Tamam'a basıyorsunuz. Tamam. Şimdi sahneyi kurdunuz. Kaynaklar var. Kaynaklardan yine sağ tıklıyorsunuz. Ekleye geliyorsunuz. Ekran yakalamaya buradan istediğiniz bir şeye giriyorsunuz. Tamam'a basıyorsunuz. Buradan da tamama basıyorsunuz. Bu ekran yakalama arkadaşlar. Mesela diyelim tüm böyle masa üstünü gösteriyor. Her yeri gösteriyor. Ondan sonra eğer oyun videosu çekecekseniz oyun yakalamayı seçeceksiniz. Buradan da şeffaflığa izin ver, yakalama kare hızını sınırlandır diyeceksiniz. Üçüncü taraf katmanlarını yakala diyeceksiniz. Buradan tamama basacaksınız. Bu da böyle arkadaşlar. Eğer hem masaüstü yani hem böyle her yer görünsün istiyorsanız hem de oyunu yakalasın istiyorsanız hem ekran yakalamayı ekleyeceksiniz hem oyun yakalamayı ekleyeceksiniz. Ondan sonra diğerkiler burada slide gösterisi var. Burada resim ekleyebiliyorsun. Renk kaynağı var. Pencere yakalama, ortam kaynağı, metin falan ekleyebiliyorsunuz buradan. Burada sahne var. Ses giriş. Bu hangisiydi? Dur bakayım.
Burada şey yok. Tamam, neyse işte. Bunlar böyle arkadaşlar. Bak bu video yakalama aygıtından webcam'i etkinleştiriyorsunuz. Buradan tamam basıyorsunuz. Benim webcam'im olmadığı için buradaki ayarları bilmiyorum. Başka videodan bakabilirsiniz. Burada bu da böyle çıkıyor. Buradan ayarlar diyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela yayın çekecekseniz hangi platformda yayın çeksiniz onu şey yapıyorsunuz, seçiyorsunuz. Burada çıkış var. Burası böyle olacak. Sesi ellemeyin. Video. Video arkadaşlar böyle olacak. Hepsi böyle olacak. Mesela siz 30 FPS falan yapabilirsiniz ama en iyisi 60. 60 yapın. Ben öneriyorum yani. Burada kısa yol tuşları var. Bak, kaydı başlat. Mesela diyelim kaydı F8 ile başlatmak istiyorum. Böyle kısa yollar arkadaşlar. Mesela F9'a basıyorsun, kayıt başlıyor. Bak. Kayıt evet diyorsunuz. Bak mesela buradayken F9'a basarsanız kayıt edecek. Ondan sonra ayarlara dönelim. Kısa yollar. Buradan işte burada kaydı duraklat falan var. Bunlar var. Bunları ellemeyin. Şey yaptıktan sonra, ayarları yaptıktan sonra uygulaya basıp tamam basıyorsunuz. Evet, video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.